Ekonomi Dünyası ekibinin tekstil sektöründeki son durağı İstanbul Levent bölgesinde faaliyet gösteren Çankayalar İlk Düğme. Firmanın sahibi Oktay Çankaya'nın yanına gidiyor ve hem firmanın kuruluş hikayesi hem de kendi başarı hikayesini kendi dilinden dinliyoruz.
Isparta Yalvaç doğumluyum. on yaşına kadar memleketimdeydim. on yaşından sonra işte İstanbul'da e, son ilkokulumu bitirdim. Sonra meslekte e, tekstili seçtim. E, kırk altı yaşındayım. Yaklaşık otuz beş senedir de sektördeyim Mehmet Bey. Çankayalar Tekstili e, üç kardeş olarak kurduk biz. Halil Çankaya, Erol Çankaya. E, o zaman yaşımız çok küçüktü. Ben on dört yaşındaydım. Benim bir büyüğüm on altı yaşındaydı. Onun bir büyüğü de on sekiz yaşındaydı. Ee, tabii zor bir süreçti. Yaşımız küçüktü, toyduk. Ee, çok e, iş tecrübemiz de yoktu, piyasa tecrübemiz de yoktu. Ee, zorlu bir süreçti ama çok şükür o günleri atlattık. Ee, bayan giyim, iç çamaşır hariç e, otuz beş senedir e, hem iç piyasa hem ihracat e, istihdam sağlıyoruz piyasada. Elimizde spesyal otomatik e, makinalarımız var. E, o bahsettiğim yıllarda bu tür makinalarımız yoktu. Haliyle e, o çalışan kişiyi yoruyordu ve daha kaliteli ürün alamıyorduk. Şimdiki makinalarımız çok güzel, çok profesyonel, bilgisayarlı e, makineler, C N C sistem olan da var. E, haliyle malın kalitesi de yükseliyor e, ve işin adeti de yükseliyor. Çalışan da tabii ki yormuyor haliyle. Farkımız e, kaliteden başlıyor. E, kırmızı çizgimiz kesinlikle kalitemizdir. E, insanoğlu şaşar beşerdir. Biz tezgahımızda yeri geliyor biz de hata yapıyoruz. Personelimiz de hata yapabiliyor. E, ama o ürünü kesinlikle hatalı bir şekilde çalıştığımız e, firmalarımıza, müşterilerimize göndermiyoruz. Orada bir ekmek var. O ekmeği yerken o ekmeğin hakkını vererek yolumuza devam etmek istiyoruz Mehmet Bey.
Türk tekstil sektörünün dünyada ön planda olduğunu belirten Oktay Çankaya, kalitenin daha da artacağını belirtiyor.
Bence Avrupa'da, e, yani Avrupa'da değil, tekstil yapan ülkeler içerisinde bence biz bir numaradayız. Yani Çin'i de görüyoruz, Hindistan'ı da görüyoruz. Yani e, tamam, üretim istihdamı bizden çok fazla olabilir. Ama e, Şimdi bir şeyin üret, çok üretmek çok önemli değil bence. Bir şeyi daha kaliteli üretmek çok daha önemli.
Katma değeri yüksek.
Kesinlikle, kesinlikle. O- onu da Türkiye olarak görüyorum ben Mehmet Bey. Ve bu pazarda da olduğumdan da çok mutlu ve memnunum yani. Ben şimdi diğer ülkelerden benim arkadaşlarım da da var. Ee, sohbet ettiğimde e, kendi ülkelerinde bir mağazada alışveriş yaptıklarında özellikle Türk malı seçtiklerini, Türk mallarını çok beğendiklerini, tabii bir tık pahalı olduğunu ama Türk malından da vazgeçmediklerini ben duydum. Ve bu da benim için çok onur verici, gurur verici bir olay. Atalarımızın bir lafı var. E, tekkeyi bekleyen çorbayı içer.
Evet.
Yani tekkenin başında duracaksın ki yani geleni de göreceksin, gideni de göreceksin, çalışanı da göreceksin. Yani burada tezgahımızın başında e, bir makine error verse ona müdahale edecek kişi benim. Yani öyle olduğu gibi e, benim işimi burada en iyi layığıyla yapmam gerekiyor. E, ve diğer başlık ise e, gerçekten bir insan yaptığı, sevdiği işten başarı alıyor. Sevmediğin bir işten mümkün değil başarı alamazsın. Ben bu hayata bir kez geldim ama bir kez daha gelme şansım olsa yine bu sektörü seçerim Mehmet Bey.
Şimdi ise Oktay Çankaya'nın hedeflerini dinliyoruz.
Şu anki parkurumuz elimizde mevcut olan e, yetmiyor. E, bunun için bir bu kadar daha bir e, yere ihtiyaç duyuyoruz. E, bunu da en kısa zamanda hayata geçirmeye ilgili planlarımız var. Altyapılarımızı şu an e, oluşturmaya başladık Mehmet Bey.
Evet.
Oktay Çankaya genç müteşebbislere tavsiyelerini ise şu şekilde sıralıyor.
Okumalarını ve okurken de e, aynı zamanda hayata çift dikiş atmalarını ben tavsiye ederim. Birinci dikiş okul olsun, diploma olsun. İkinci dikiş ise meslek olsun. İleriki e, yaşlarda e, şimdi bu çok göz önünde bulunmuyor, görünmüyor olabilir ama ileride e, bu gencin karşısına çıkacaktır. Öyle olduğu gibi genç hayatla ilgili kararlar verebilmesi için, ayakta durabilmesi için o ikinci dikişi kullanıp meslek sahibi olup hayatına bir altın bilezik takarak yoluna devam etmesi lazım Mehmet Bey.
Evet. Yani
Ya tavsiyelerimiz bunlar. Yani çalışmak kesinlikle artık hayat bir, bir taneyi kaldırmıyor hayat.
bir meslek sahibi de olsunlar diplomanın yanında.
Mutlaka ikinci bir B planları olmalı. Ee, bunun için de kolları sıvayıp hiç anne babalarına da muhtaç duymadan genç delikanlı insanlar hiç kimseye, Allah'tan başka hiç kimseye muhtaç duymadan bir yerde girip de hem sigortası olabilir hem asgari ücretten de çok güzel bir şekilde parasını cebine koyup hiç kimseye muhtaç olmadan ayakta durabilir Mehmet Bey.